Ali Bacakoğlu. Ali Bacakoğlu. Orme İ Y T kullanıyoruz. Zehirli tiroidleri geçirdi, denedik, gördük. Hocam herkes faydasının şifa bulsun. Gıdalarda iyot vitamini kalmadığı için direnç düşüyor. Soğuk algınlığı, yorgunluk, bitkinlik yaşamıyoruz. Ailecek kullanıyoruz. Lugol çözeltisi insanlara ilaç ile zehirliyorlar. Zehir üreten ile panzehir üreten aynı kişiler. Lugol diye bir çözücü var. O yan etkisi çok büyük. Lugol çözelti insanları ilaçlar ile zehirliyorlar. Lugol'la insanları zehirliyorlar diyor. Zehir üreten ile panzehir üreten aynı kişiler. Ee, Lugol'un zehir olduğunu söylemem de yani zararı çok. Zararı çok. Biz tiroidle ilgili iki ürün ürettik. Tabi zerdeçal da var da yani. Zerdeçal da burada nodülleri eritir. Şöyle buradaki Fucus versicolorus Baltık Denizi'nde ve Japon Denizi'nde çok olur. Japonlar bunun için sushi her gün balık, çiğ balık yiyorlar, onda kullanıyorlar falan filan. Yani herhangi bir yan etkisi yok. Yüksek oranda vitamin, mineral, enzim içerir. Toksik maddeyi zehri emer. Ağır metallere, civa, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum kimyasal zehirlenmeyi artı zayıflatır. Tiroidi çalıştırır. Yüksek oranda iyot içerir. Fucus. Fucus. Türkiye'de benden başka bilen yok, üreten yok. <laughs> Evet. Güzel oluyor gülmek. Hoşumuza gidiyor. Orme İ Y T ise dünyada yok benzeri. Sadece biz üretiriz. Sadece Gökçek üretir. Orme İ Y T yüksek oranda dediysem bir çay kaşığında yüz elli mil mikrogram fazla olmaz. İyot var. Ne yapıyor? Şimdi günümüzde insanlar iyot ihtiyacını karşılayamıyor. Niçin karşılayamıyor? Alamıyor. İyot alsa bile o iyot yanlış beslenmeden dolayı tiroidlerde kalmıyor, atılıyor. Niçin?
Kimyasal element sıralamasında iyot yedinci sırada. Halojenler. yedinci sıradaki element sırasındaki elementler tablosundaki yedinci sıradaki elementler birinci sırada klor, pardon flor. dokuz, atom sayısı yedi. Atom sayısı yedi. Efendim klor atom sayısı on yedi. Brom atom sayısı otuz beş. İyot atom sayısı elli üç. Hangisi ağır? İyot ağır. Atom sayısı elli üç. Ağır ve atom ağırlığı da ağır diğerlerine göre. Flor, klor, brom iyota göre hafif elementler, hafif halojenler. Ama bu üçü zehirlidir. Şimdi diş macunlarında flor var. Başka gıdalarda da var da diş macununda. Dişini fırçaladın, iyot kana karıştı, tiroide geldi. Tiroiddeki iyotu atar. Ağır olduğu için hafif ağrı atar. Böylece tiroid eksikliği ortaya çıkar. İki. Bazen içme sularına klor katılıyor. İçme sularındaki klor kana karıştı mı, tiroide geldi mi, tiroiddeki iyotu atar. Üç. Ekmeklerde potasyum bromat var. Bromüre çözülür. Brom tiroide gelince iyotu dışlar. Yani sadece bunlarda değil, birçok şeyde bunlar var. İyot eksikliği ortaya çıkar. İyot eksikliği olursa ne olur? Kişi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olur. Üşümeye başlar. Vücut ısısı düşer. Kilo alır, kilo veremez. Bir kişi kilo alıyor da kilo veremiyorsa tiroid sorunu vardır. Hipotiroid sorunu vardır. Hipo. Kilo vermek istiyor da veremiyorsa mutlaka tiroid sorunu var. Kilo vermek isteyip de veremiyorsa ya meyve yiyordur, meyve yiyende de açlık duygusunu durduramaz, sürekli yemek zorunda kalır kişi. Çünkü meyvedeki fruktozun meyvedeki fruktozun işte yüz gramdan sonra yüz gram bir elma diyelim, bir armut, bir elma bir armuttan sonra yenen her türlü meyve, üzümüdür, efendim elmaydı, armuttu vesaire vesaire ne olursa olsun hepsini karaciğer neye dönüştürür? Yağa dönüştürür, depolar. Kolesterol, kötü kolesterol, iyi kolesterol değil. Lipid, trigliserit oraya buraya depolar, depolar, depolar. Vücudu insanın çöplüğe döner.
Meyve sadece öğleyin bir tane yenebilir. Akşam yemekten önce, yemekten sonra, akşam yemekten önce, yemekten sonra meyve yenmez. Yenen meyve sindirilmez. Sindirim sistemini bozar. Ve yenen meyve yağ olarak depolanır. Yemekten önce, yemekten sonra meyve yenmez. Yersen metabolizma yavaşlar, vücut yağlanır. Değil koşmak, yürümekte bile zorlanırsın. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk yapar. Enerjin tükenir. Ne diyorlar? Su içiyorum yarıyor. <laughs> Asla kilo veremez. İki sebepten kilo veremez. Bir, tiroid çalışmıyordur. T üç, T dört hormonu salgılamıyordur. İki, kişi meyve yiyordur. Meyveyi de yağ depoluyor, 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 depoluyor. O nedenle meyveye dikkat. Bundan dört beş yıl önce iki İran Türk'ü, İran'daki Türkler Oğuz Türk'üdür. Aynı Türkiye Türklüğü gibi. Bizim webmaster bunlar, çalışıyorlar. Öğleyin bir meyve yiyorlar. Sabah kahvaltısı yok. Akşam bir öğün yemek yiyorlar. Dedim ki ne biçim işte? Öğle yemeği yok, sabah kahvaltısı yok. Günde bir öğün yemek yiyorsunuz. Peygamber Efendimiz'in yaptığı gibi yapıyoruz. Bu sünnettir dediler. Allah Allah. O zaman sen git İstanbul sahillerine. Bir hafta sonra git bakayım. Sünnet uyan bir tane Müslüman var mı? Kahvaltı böyle en az kırk çeşit yiyecek geliyor. Meyveler, tatlılar, peynirler falan filan. Geçen ben de gittim bir sahilde bir restoranta. Dedim ben bir salata isteyeyim. <coughs> Salata yok abi. Bir, bir, bir şunu isteyeyim, bir bunu isteyeyim. Yok. Ne var? Sadece kahvaltı var. Mecburen biz de kahvaltı yaptık. kırk çeşit. Bir iki şey atıştırdık, doyduk. Yarısı kaldı. Yarıdan çok kaldı. Kim yiyecek bunları? Yazık değil mi? İsraf, haram. Yani bu ülkede yaşayıp da israf yapmayan insan yok. Bu ülkede yaşayıp da İslam'a uyan insan yok. Hatta evliya geçinenler bile. Onlar daha berbat. Toplanıyorlar, ne Allah, neler neler.
Ye babam ye. Saatlerce. <laughs> Neyse. <clears throat> Şimdi tiroid bezi, orme İ Y T, fucus, nodül de varsa eritir. Hiç sorun değil. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk. Zehirli tiroid vardı diyor. Hiçbir şeyim kalmadı çok şükür. Sağlığıma kavuştum. Soğuk algınlığı, yorgunluk, bitkinlik hiçbir şeyim kalmadı.